Aldım. Arkadaşlar, <clears throat> en sonki bölümde köpüş kamerayı kapatıyordu. O yüzden de biz buradan izledik. Hatta maç şey işte tavşan da yanında izledi. Bilmiyorum ne yapacağız. Mouse nerede ya? Buradayım. <clears throat> Hatta bak şehri yıkmışlar kamerayı kapatıp. Şehir yıkık. Neyse ben gidiyorum. Kamerayı da burada durdururum belki. Bilmiyorum. Aa. Sen de git. Şehri biraz da yıkayım. Heh. Yıkılıyor her yer. Ne oldu lan burada? Herkes nerede? He, Allah. Aa, aa, aa. Heh. Ha, yeter. Ben niye tersim lan? Evet. Marsu. Ne? Seni biri mi vurdu? Yaralısın biraz. Evet. Köpüş lazer attı. Keşke atmasaydı. Şu şehri biraz düzenleyelim. Hı. Düzenlendi. Tamam ben gitmeyeceğim hatta. Sen gidersen git. Lan. Ne yapsam ki? Yani kimse geçemez. Şu şehri biraz daha yıkalım. Neyse yıkmayacağım, boş ver. Şuraya yıkacağım. He, yıkıldı. Kayıt açık. Kapatıyorum. Kapat. Lan. Kim vurdu bana? Marsu sen mi vurdun? Neredesin? Korkuyorum Marsu. Neredesin? Marsu. Lan. Ne yapsam ki? Lan kaç. Arkadaşlar burada saklanacağım, sessiz olun. Neredesiniz lan? Neyse. Gitti.
Ne yapsam ya? Ha, kamera açık. Herkes ölecek. Ses görüyorsunuz.